Merhaba dostlar, yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte CZ'de Apostle of Flame Farm yapacağız. 5 saat boyunca bu slotta duracağız. Şöyle mob sayımıza bakalım hızlıca. 787.062 mob kesmişiz. Bakalım 5 saatin sonunda kaç mob kesmiş olacağız? Bunu da öğrenmiş olalım. Gördüğünüz gibi slotta bir adet Priest'im olacak. Priest sadece heal ve malis atacak. Onun dışında herhangi bir atak yapmayacak. İtemlerimizden bahsedeyim. Old Takı set, 2 adet artı 2 Sapphire Ring'imiz var ve 1 adet artı 7, 1 adet artı 8 İB'miz var. Karakter gördüğünüz gibi full pus. Üstümdeki parayı bırakmayı unutmuşum. Hemen üstümdeki parayı bankaya atayım. Hemen arşivden 5 tek seçiyoruz. Şöyle AP'mizi de göstereyim. Wolf'li AP'miz 2639. Artı 7 İB ile de 2450'lere falan düşüyor. Bizi kurtarır. Her saat başı sizlerle birlikte gelen droplara bakacağız. Bana kalırsa verimli bir farm oldu. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. İyi seyirler.
I get the breach, then it's adios. If I'm with your trees, then she's giving throat. When I see police, then we getting low. That's another piece, that's another zone. Ice in the VVs.
Gördüğünüz gibi ilk busumuzu aldık. Devam ediyoruz.
Fiji, bitch, I posted up with hats and the sleazies. Smoking a Zaza, it go straight to the Mata. Then I'm up in the chopper, hitting the cha-cha. Open the Zlata, then it dance bachata. Smoking a Zaza, it go straight to the Mata. Then I'm up in the chopper, hitting the cha-cha. Then I open the Zlata, then it dance bachata. Yeah. Whoopty, bitch on my side, it's a movie. Huh. Blue
Çok geçmeden ikinci busumuz da geldi. Devam ediyoruz. Press'te düşen itemleri aldık. Sonuçlar gayet iyi. 2 adet buz, 12 adet Magic Hammer ve 2 adet Chitin aldık. Hız kesmeden ikinci saate geçiyoruz.
gas out, I still got some rack stuff in the trap house. Off the 42, I'm blowing the back out. I'm back on my bullshit, swing back with a full clip. They say I'm ruthless, and my shooters, they shooting. I was straight to they ruthless. Bitch on my side, it's a movie.
İkinci saate başlayalı henüz 15-20 dakika oldu. İlk busumuzu aldık. İkinci saatimizi tamamladık. Press'ten düşen itemleri aldık. Hızlıca bir P'mizi atalım. Bu saatte de 2 adet buz, 7 adet Magic Hammer ve 4 adet Chitin aldık. Devam ediyoruz.
Okay. Game face. Here we go.
I've got bipolar disorder. My shit's not in order. I'm overweight. I'm always late. I've got too many
Üçüncü saatimizde ilk busumuzu aldık. Gayet güzel.
cat earrings.
İkinci bus da geldi. Gayet iyi gidiyoruz.
My family is
Ve üçüncü bus. Droplar çok iyi. Çok az bir süre kaldı. Umarım bu şekilde devam eder.
us from the time we're young To hide the things that we don't like about ourselves, inside ourselves. I know I'm not the only one who spent so long attempting to be someone else. Well, I'm over it.
Üçüncü saatimizi tamamladık. Çok çok verimli geçtiğini söyleyebilirim. 3 adet buz, 14 adet Magic Hammer, 6 adet Chitin aldık. Fakat Mage kafalık ve göğüslüğü Sundress satacağım. 1 adet Iron Ball. Sonuçlar mükemmel. Hız kesmeden 4. saatimize geçiyoruz.
Knows what my secrets are. Secrets are. So what? So what? So what? So what? I can't think straight. I'm so gay. Sometimes I cry a whole day. I care a lot, use an analog clock and never know when to stop. And I'm passive, aggressive. I'm scared of the dark and the dentist. I love my butt and won't shut up. And I never really grew up. They tell us from the time we're young to hide the things that we don't like about ourselves.
4. saatin sonlarına doğru bir adet buz aldık. Çok verimli geçmedi. Umarım 1-2 tane daha alabiliriz.
Who spent so long attempting to be someone else. Well, I'm over it. I don't care if the world knows what my secret.
4. saatimizi de tamamladık. Maalesef çok bir şey alamadık. 1 adet buz, 7 adet Magic Hammer ve 1 adet normal shell kafalık aldık. Yani kırdırmalık değil. Yapacak bir şey yok. 5. ve son saatimize geçelim. Umarım 5. saatte yüzümüz güler.
So what? So what? So what? So what?
Çok bir zaman geçmeden ilk busumuzu aldık. Gayet güzel. 5. saatimiz de tamamlandı. Ne yazık ki bir busta kaldık. 1 adet buz ve 10 adet Magic Hammer aldık. Gördüğünüz gibi ekrana fiyatlarını yansıttım. Bunlar Pandora sunucusunda pazardaki en ucuz fiyatların da altındaki fiyatlardır. Bunu belirtmek istiyorum. Ortalama 5M'de nakit kastık. Toplamda 5 saatte 43M para kastık diyebilirim. Bu da ortalama saatlik 8.6M yapar. Tabi geniye ve birazcık mana potu masrafımız oldu. Yani okçu karakterimizde mana potu harcadık. Fakat Pires karakterimizde de mana potu birikti. Onlar kendini kafa kafaya götürdüğünü varsayarsak eğer ortalama 6M geniye masrafı çıkarsak 37M para kalır. Bunu da 5 saate böldüğümüz zaman ortalaması 7.5M gibi bir şey yapıyor. Bana kalırsa farm atacak slot yok. Ben slot bulamıyorum.
Diyen bir arkadaş için bence güzel bir yer. Farm atılabilir bir yer. Slottan çıkan chitin veya high class itemleri, shell, IB gibi bu tarz itemleri upgrade edip şansınızı biraz daha artırabilirsiniz. Diğer slotların da durumları göz önüne alındığında sakinlik ve darlama açısından da artı bir slot olduğu için saatte 7.5M bence fena değil. Ben tabii ki mage bir karakter daha getirdim. Fakat mage karakter olmadan da yedek bow sayınızı arttırırsanız slotta çok daha uzun süre rahatlıkla kalabilirsiniz. Slotun sürekli boş olması da tabii ki göz ardı edilmemeli. Bir videonun daha sonuna geldik. Beğen butonuna ve abone ol butonuna tıklayan elleriniz dert görmesin. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.